Peki Serdar Ortaç'la devam edelim çünkü infial yarattı kadınlara dair ağza alınmayacak sözleri. Önce görüntülerimiz, ardından yorumlarımızla buradayız.
Olay, olay, olay! Serdar Ortaç'tan kadınlar hakkında ağza alınmayacak sözler, olay söylemler,
İpleri bu kadar vermeyin lan.
dehşete düşüren tavırlar.
Ayıp, yazık lan erkeklere.
Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'ın bu halleri sosyal medyada infial yarattı.
Karılara bu kadar vermeyin oğlum şeyi.
Akli dengesi mi yerinde değil? Şimdiki hazırladığımız bant Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi şarkıcılarının başında olan Serdar Ortaç'ı anlatacak. Serdar Ortaç'ın geçmişten günümüze değişimi, hayatındaki dönüm noktaları ve şimdiki depresif, alkolik haline nasıl geldiğini anlamaya çalışacağız. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç bir dönem müzik dünyasında fırtına estiriyordu. Müzikal başarısı tartışmaya bizce kapalı. Ona boş yere beste makinesi demiyorlar. Fakat birçok ünlü ismin şöhreti yakaladıktan sonra kontrolü kaybetmesi gibi Ortaç da bu yanlışı yaptı. Önce kumar batağına düştü. Kumar sebebiyle borç batağına girdi.
Seni kumar bitirdi. Evet, oynama o zaman. Ak- sen de o zaman örnek al.
Borçların artmasıyla kendisini alkole verdi. Eşi Chloe ile boşandıktan sonra yüklü miktarda verdiği tazminat onu hayattan soğuttu. M S hastalığıyla mücadele eden ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'ı hayranları şimdi altmış bir şehir gezeceği Türkiye turnesi için bekliyordu. Fakat Ortaç'ın şu anki hallerine baktığımızda ne turne verecek enerji, ne yaşama sevinci, ne de sağlığına dikkat ettiğini görüyoruz.
Tamam ulan alkoliyim. Sabah kalkıyorum yedide evi s**liyorum. Akşam ertesi sabah yediye yirmi dört saat tamam.
Genelde sosyal medya hesabından canlı yayın açan Ortaç, melankolik tavırlarıyla biliniyor ve tütün ürünü kullanmasıyla da çok eleştiriliyor. Fakat ünlü şarkıcı bu eleştirilere biliyorum zararlı diyerek karşı çıkıyor.
Bıktım böyle sorulardan. Mutsuzsun, depresyon yok şu. Gayet iyiyim. Şimdi s**eceğim diyorsun neden? Biliyorum başıma gelecekleri.
Doktorların sözünü dinlemediği iddia edilen ve sağlığına dikkat etmediği açık bir şekilde ortada olan Serdar Ortaç'ın bu hallerine alıştık. Fakat şimdi göreceğiniz görüntüler alışılabilecek gibi değil.
Karılara bu kadar vermeyin oğlum şeyi.
Serdar Ortaç'tan kadınlara olay sözler.
İpleri bu kadar vermeyin lan.
Kabul edilemez ithamlar.
Ayıp, yazık lan erkeklere. Aha ben verdim eski karıma bütün ipleri, ne oldu?
İki göğsü var diye.
Ne o iki tane göğsü var diye. O kadar.
Sosyal medyada kısa süre içinde infial yaratan olaylar sonrası insanlar ikiye bölündü. Kimileri Serdar Ortaç'a öfke kustu ve kendine gelmesi gerektiğini söyledi. Kimileri ise akıl sağlığının yerinde olmadığını söyledi. Siz Serdar Ortaç'ın bu halleri için ne söyleyeceksiniz? Ortaç'ı bu hale kumar mı, kötü alışkanlıklar mı, borçlar mı, yoksa eski eşi Chloe ile yaşadığı boşanma mı getirdi?
İşte zaaflarımız zamanla en büyük düşmanımız olur. Ve kendimize en büyük zararı veririz aslında. İşte bunun en net örneği Serdar Ortaç. Dibe vurmuş durumda yaptığı talihsiz açıklamalarla ego, kumar, genç kadınlarla olan ilişkileri derken en son diyor ki son açıklamasında evreni biz yarattık, iki göğüs uğruna ipleri bu kadar karılara vermeyin diyor. Kullandığı tabirlerde aynen bu şekilde kendi lisanıyla. Ya akıllarla da mı kumar oynuyor, aklıyla da mı kumar oynuyor sizce?
Şimdi e, insanoğlunun zaafları, hepimiz zaaflı e, varlıklarız ama önemli olan erdem bu zaaflarımızla mücadele edebilmemizdir.
Hı hı.
Hele ki Allah-u Teala öyle e, nimetler veriyor ki yetenek gibi, böyle beste yapabilmek gibi ve bundan para kazanabilmek gibi bir şansın olduktan sonra da artık e, şükredip sahip olduklarınla mutlu olman gerekiyor. Şimdi bence Serdar Ortaç kendini çok seven bir e, adam değildi zaten e, yıllar öncesinden beri, o Karabiberim dönemlerinden beri.
Hı hı.
Kendisini çok seven bir insan olmadığı için tam anlamıyla da tam tatminkar bir mutluluk yaşayamadı. O yüzden de bu tatmini kumar, alkol, e, hatalı ilişkilerde e, <clears throat> tatmin etmeye çalışma çabasıyla harcadı, geçirdi. Ondan sonra da zaten bu alışkanlığa döndü. E, Chloe ile de yaşadığı evlilikte çok büyük bir e, üzüntü yaşadı. Zaten o evlilikteki üzüntüsü onu bu hale koydu. Ama Chloe ile olan ilişkisinde de benim aldığım duyumlarda Chloe'ye de e, çok iyi davranmadığı, yani onun e, kadın olarak bir takım ihtiyaçlarını tam anlamıyla gidermediği. E şimdi genç ve güzel bir kadınla evlilik yapıyorsunuz.
Hı hı.
O kadının bir takım beklentileri olur. O beklentileri karşılayamıyorsan, o kadın da seni mutsuz ediyorsa o zaman hırçınlaşamazsın. O kadın gidip şimdi mutlu olmaya başladığı için de Serdar Ortaç'ın bu gözyaşları, bu mutsuzluğunun tavan yapması, artık tamamen kendini sosyal medyada tatmin etmeye çalışma çabası yüzde yüz şu anda Chloe'nin e, mutlu bir ilişkisinin olmasından
Tabii. Evlenecek olması.
Evet.
E, yakında evlenecek olması ve nafaka davası.
kaynaklı.
Akseki'nin, Akseki'nin, Aksekillere selam olsun. Güzelsu köyünden rahmetli anneannem Ayşe Hatice Yılmaz derdi ki, bir insanın kendine ettiğini bir köy kalksa, ayağa kalksa edemez. Serdar Ortaç kendi kendine yaptı. Geçtiğimiz yıllarda yaptığı bir röportajda kimse sormadan şöyle söylüyor. Kumarda elli milyon dolar kaybettim diyor. elli milyon doları çarpınca arkadaşlar bugünkü kurdan bir milyar üç yüz elli milyon lira yapıyor.
Ne para be.
bir milyar üç yüz elli milyon lira yapıyor.
Yazık, günah ya.
Ya Karısı ona nasıl sırtını dönmesin? Karısına dedi ki sana e, apartman alacağım şeyde, Mecidiyeköy'de satılık bir rezidans var on beş katlı. Oraya senin isminle otel yapacağız. Sen, kadıncağız ne kadar mutlu oldu. Kadına bu vaatle o, orayı alıyor ve sonra kumar borçlarından dolayı iki üç sene sonra orayı satıyor. Yani böyle bir hata, böyle bir yanlış ve bu yaptığı onlarca yanlıştan sadece biri. Karısı boşanmadan iki, iki buçuk sene önce odaları ayırmıştı zaten. Eve giden bir kameraman söylemişti bana. Evde çekim yapan, bak burası Serdar'ın odası, benim odam öbür tarafta diye e, kameramanı gezdirirken söylemiş. Çok acı, çok acı, çok acı ama gerçek bir yıldızın, bir yıldızın hızla sönüşünü izliyoruz arkadaşlar hep beraber.
Bu kadar başarılı bir müzik hayatı olan, bu kadar beste katan, birçok insanın birçok e, paralar kazanmasına vesile olan iyi bir bestekar ve hala da hala da konserleri sold out giden bir e, sanatçının kendi kendini bu kadar e, ben rezil etmek diyeceğim, rezil ediyorsun Serdar Ortaç kendini.
Evet.
Yazık günah ya, Allah sana bir nimet vermiş, bu kadar güzel besteler yapıyorsun, hala seni sevenlerin hınca hınç konserlerini dolduruyor. Nedir o halin kardeşim senin yani, öyle ağlamalar, zırlamalar.
Derbeder haller.
Tamam hatalıyım de, hata yaptım, kabul et bunu ve bundan tecrübe edin.
Evet.
Bundan sonraki hayatında bu hatalarınla artık nasıl hata yapmadan yürürüm de. Ama yani kaybettiklerin geri gelmez, hiç kimsenin geri gelmez.
Özellikle bu son açıklamasındaki e, konuşması o kadar e, kadınlar için o kadar kırıcı ki. Sen böyle bir konuşmaya hakkın yok senin Serdar Ortaç. Sen eşine gü- güya gönderme yaparak bütün kadınları aşağılıyorsun.
Hedef alıyorsun.
Sen bunu nasıl yaparsın ya? Sen nasıl bir sanatçısın? Önce bir kendine bak, aynaya bak. Ya da kardeşim ben hastayım de kabul et, git tedavi ol. Depresyonda olduğunu kabul et. Herkes bunu söylüyor.
Ya şurada ekmek yeme tarzı bile sinirli,
Herkes bunu
Son
agresif.
herkes bunu söylüyor.
noktada.
Senin, senin konser vermeyi de bir süre sonra artık ne mecalin kalır ne de yani kendini o anlamda da gayretli hissedebilirsin.
Bir açıklamalarını tekrar izleyelim, yönetmenimden rica edeyim.
Yani
Bakın neler söylüyor.
böyle bir şey.
Bu kadar vermeyin oğlum şeyi. İpleri bu kadar vermeyin lan. Ayıp, yazık lan erkeklere. Aha ben verdim eski karıma bütün ipleri. Ne oldu? Ne o iki tane göğsü var diye. O kadar.
Ne kadar ayıp yani bu, bu konuşmalar ne kadar, yani kadınlara iki tane göğsü var diye mi erkekler e, böyle bir şey olamaz yahu. Yani böyle bir şey söylemek, sen insan içine çıkmaman lazım senin yani. Nasıl insan içine çıkacaksın? Hangi yüzle çıkacaksın? Böyle bir konuşma olabilir mi ya?
Beni M S yapan ee, bu evliliğim diye bir açıklaması var katıldığı bir programda.
Evet.
Çünkü Evlenip çocuk sahibi olup ömrünü evlendiği eşiyle geçirmeyi istemiş. Bu olmadığı için de M S hastası oldum diyor. Şimdi bütün kızgınlığını dışarıdan gelen hareketlere bağlamaması lazım bir insanın. Benim başıma bu niye geldi? Benim evliliğimde ben niye mutlu olamadım? Bu kadını ben niye kaçırdım? Eğer bu soruların cevabını kendisine verebilirse bu tecrübelerle bundan sonra kuracağı ilişkide başarılı olursun. Yani hayat bitmedi ki yani hayat Chloe'den ibaret değil. Tamam e, aşık oldun, evlendin, başarısız bir evlilik yaptın. O da senin hatalarından kaynaklı. Niye? Kumar oynadın, alkol içtin, kadının isteklerini karşılayamadın. Kadın da gitti. Tamam.
Haciz geldi işte en son evine.
Tamam.
Haciz geldi, o dava devam ediyor. Chloe de gayet mutlu devam ediyor. Bir de burada geldi, ünlü oldu. Sen getirdin, sen ünlü ettin, sen hayatına soktun. Şu an ünlü birisi Türkiye'de.
Bir, bir minibüs dolusu e, kadın getirdiler.
Kadınla geziyordu.
Kadın getirdiler ona klip çekimi için.
Evet.
E, prodüksiyon bir minibüs dolusu klipte oynaması için. İşlerinden birisi de bu kızcağızmış. Şi, e, eşi olan kızcağızmış.
Klibinde oynattı.
Evet, klibinde oynattığı o bir minibüs dolusu kızın içinden karısını seçti. Evlendi. Dediğin gibi kendi yaptı her şeyi ve boşanırken de Boşanırken de şu sözlerle boşanıyor. Di- di- Diyorlar ki e, ben açtım boşanma davasını diyor. bir milyon lira tazminat ve nafaka vereceğim ona diyor. on senelik hizmetine karşılık diyor. Bu, bu da çok yanlış. Senin hizmetçin miydi o? Yani ve Cleo de buna çok tepki gösterdi zaten o günlerde. Ben diyor senin karındım diyor ya. Senin karındım diyor. Nasıl böyle bir şey konuşma yaparsın
İşte evre,
Ben
diyor.
evreni yaratan biziz diyor.
sadece şurada
İpleri vermeyeceğiz, vermeyelim eline diyor artık.
Evet.
Kadınların, bu direkt kadınları hedef alan bir konuşma haline geldi.
Yani Cleo dedi ki o zaman ben nafaka da istemedim, tazminat da istemedim.
Evet.
Kendisi vermek istedi diyor. İmzayı da attı senetlere diyor. Yani kendi kaderini kendi çizen bir adam.
Pişmanlık küstahlık evresine geçmiş burada maalesef, maalesef,
Çok güzel. Çok güzel.
kendine olan
maalesef.
Çok güzel.
kızgınlığını, kendine olan sinirini şu anda bu şekilde dışarıya vuruyor.
Bitiş çizgisi bu yüzden. Evet.
Bence Serdar Ortaç kendine çok kızgın ama Serdar Ortaç lütfen bak seni sevdiğimiz için söylüyoruz.
Evet.
Git tedavi ol. Allah aşkına değerlisin. Önemli bir müzik adamısın.
Çok iyi bir müzisyen. Bak çok güzel şarkılar yaptı.
Lütfen.
Konuşabiliyor muyuz? Keşke onları konuşabilseydik.
Evet.